Hayvansı hasar bırakıyor ama var ya. Abi kaç vuruyor? Baba nasıl vuruyorum kardeş? Yok böyle bir şey ya. Vay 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 vay, tek attım. altı nokta iki K. Abi dokuz K can. dokuz K. Dur dokuz nokta dört K can. Abi dokuz nokta altı K can. Kaç K can? on K. Baksana bana kaç kişi giriyor. Oho, havada yedim, havada yedim. Baksana kule bana nasıl vuruyor. Aga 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 aga. Çık. Hadi be. Hadi. Hmm, my life be like ooh, <laughs> biz de var ya. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben karşınızda K F C Eatbox. Bu da İmsiciğimiz. Bugün çok değişik bir şey oynamaya karar verdim. Bunu çoktandır merak ediyordum. Full can, cho'gath jungle oynamayı planlıyorum. Hemen Master Yi'si dağıtalım. Doğru mu verdim? İnşallah doğru vermişimdir. Yoksa şuna mı versem? Şuna vereyim. A, rün. A, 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 A. İnşallah A P rünümle girmişimdir. E başlayalım o zaman artık bu cho'gath'a. Hayvan gibi olalım mı imsi? Ha? Adi olalım mı? Büyüyelim mi? Ha? Hemen hemen invade, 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 invade artık buna alıştınız abi. Invade, invade girelim abi. Şununla girelim, şununla girelim, şununla girelim. Bildiğiniz gibi e, yedikçe artık bu stacklendiği için, hayvan gibi stacklendiği için abi o can cho'gath'ını deneyeceğim. Invade abi, invade, invade. Turkish Minions baskın. Gel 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 gel. Kalk havaya. Baba slowluyorum. Master Yi'den gelen efektle slowladım galiba. Aa, hemen kaçalım. Videodaysan tryhard oynayacağım. Oyna ya da oynama. Oyunun uzaması lazım. Hedef on K canlı cho'gath. Abi kasacağımız build tank hitrası kasacağım. Aslında A P bir build kasmayacağım. Böyle tank bir build gideceğim. Ölmeyeceğim yani. Adamlar mesela bunlar kaç tane A P var gerçi? Bir gerisini armor kasacağım. Adam ölmeyeceğim. Morgana, Morgana kuleyi tutma Morgana. Morgana kuleyi tutma. I need help. I need help my friend. Skabiliyet. Come on guy. Geber. İmsi, hayır. İmsi pop kekimden ne isten? İmsi benim pop kekimden ne isten? Ne isten aşkım? O pop kek bitmiş. Açlık yapma canım. Bildiğin ki havaya kaldır. E'de böyle alansal arkaya doğru hasar veriyor. W'da silence verir kardeş. Manamız bitti lan. Oğlum biz bunu nasıl alacağız? Neyse düz vura vura alırız herhalde. Dur bakayım. Alır mıyız? Bir deneyelim. on on beş saniyeye smite geliyor zaten. Canımız çok gitmiyor ya. Bakıyorum. Gidiyor. Kalk havaya. Oo. İyi iyi. Bir denedi. Gitti. Güzel. Lee Sin gelme. Lee Sin gelme. Bak şurada Lee Sin var. Aslında zor dönmüyor. Biraz geç dönüyor. Zor dönmedi. Aha. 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 Hadi kaçırdık. Bak. Gördün mü onu? Aha yeseydi ölürdü. Güzel. Güzel dürttük. Dur.
Yedi onu. Güzel. Bu adamlara base attırmayalım. Aha bak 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 bak. Fre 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 fre. Hop bir dodge. Olmadı. İttirelim gel. Gel birlikte ittirelim. Küfür edeceksin ama ittirelim birlikte. İttirelim. Yo yo bu senin iyiliğin için. Ya yanlış anlıyorsun kardeşim. Ne demek farmca bak. Farmı sana salıyorum. Gel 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 gel. Gir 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 gir. Senin için senin için gir. Aha aha aha. Fre fre fre. Bir tane daha burada fre. Kardeş biz ne yaparık ya? Dur bari ben de şunları keseyim. Abi ben sizin burada adamınızı kesiyorum bak. Güzel güzel kardeş. Güzel. Güzel. Güzel büyüler. Hop hop. Yiyin şunu bir. Abi ne yaptım ben? Abi ben ne yaptım? Neyse olur böyle şeyler. Arkadaşlar bunlar tamamıyla hesaplanmış bir şey. Oyunun uzaması lazım, anladınız mı? Oyunun uzaması lazım olduğu için ben bu şekilde davranıyorum. Bak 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 nasıl vuruyoruz gördüğünüz gibi. Hop döndük. İmsi ne yapan? İmsi o benim giydiğim kıyafetlerde yemek yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar canımız bile gitmiyor. Level altı olmam lazım benim ki ulti istekleyeyim. Kardeş ben gelemem ki sana. Sen kaçarsın ama. Wow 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 wow. Taliyah'tan mükemmel bir plays. Tapa gidersek şu adamı keser miyik ya? Geliyorum o adama. Havaya kaldırdığım anda girmen lazım.
Nope.
Dur yardım edeyim sana canım kardeşim gene. Dur şunu atayım. Exp almak değil amacım. Ay buradan direkt tank jungle itemine gidecek. Ver bunu. dört yüz artı yüzde on beş ilave can en sevdiğim. Bak mesela ben şimdi bunu şunu yiyeyim bari. Bak yedim bunu, can aldım bak. Bunu altı stack yapabiliyoruz hayvanlardan. Minyon ve destansı olmayan canavarlardan toplamda altı yük kazanabilir diyor. E o altıdan sonra nereden stackliyor? Adam kesmek keserek mi? Artık ölünce de stack'imiz düşmüyor. Benim cooldown almam lazım bu arada. Exp almaya geldim. Yanlış anlamayın. Hemen ittirelim burayı. Hadi kardeşim hızlı ittir, hızlı ittir. Ben hemen gireyim. Şu benim jungle'ımı dönmeye devam edeyim. Lee Sin ne yapalım? Lee Sin'in önündeyim ama bayağı. Taliyah bu kadar fazla dövme. Taliyah, Taliyah bu kadar fazla dövme. Kardeş bu oyunun erken bitmemesi lazım. Bak gene geldi. Yiyelim şu. Az siktir. Boşa gitti ulti. Ölmedi. Yiyemedim kendini. Abi yapılabilecek en kötü hatayı yaptım. Oğlum dalmışım ya. Bunları da alayım bari. Madem böyle. Benim ultimi halletmem lazım. Hala hitbox diyor, çıldıracağım diyor. Oğlum bir, bir kere de siz taşıyın. İki dakika şurada can toplayayım, ondan sonra hareket ederiz. Şunu arkadan gireyim mi? Gireyim hadi gireyim. Hazır oraya gitmişken minyon da yerim. Altı stack yaptıktan sonra adam yiyecek galiba. Aynen.
Aga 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 aga. Affetmem. Seni zar zor buldum ben. Abi gene mi? Gene mi yiyemedim kendini? Canım artmadı. Canım niçin artmadı? Dur ya ben bu ultiyi okuyacağım şimdi. Bu nedir arkadaş? Kardeşim lane'i itiyorum sana hızlı hızlı adam adam yetişmesin diye. seksen azami can çok az değil mi? Ben bir elli tane yemem lazım o zaman. elli tane yesem bile elli kere seksen dört bin. Dur base atayım bir. Benim anlamadığım bir şey var. Anana avradını. Şşt, şşt. Bak bak gel bana. Gel bana. Gel bana. Aga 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 aga. Sokayım sana yazıyor. Ne yapayım kardeş? Yiyeyim ben şunu. Bin canın altına. Ah siktim alan bitti. Ana. Yes. Güzel. Bak iki iki yaptık bunu. Yani iki saattir boşu boşuna yiyoruz var ya biz. Hemen base atalım abi. Abi benim bu ulti altı stack'ten sonra minyon ve destinasyon altı, altı olduktan sonra galiba yükselmiyor. Ne? Bir stack bir şekilde yükseliyordu bu. Dur tank hitrasını bitirelim abi. Bu lazım bize. Bununla hasar bırakacağız çünkü hayvan gibi. Birazdan sadece onunla hasar bırakacağız. Bana bu arada cooldown da lazım da. Olacak bence bir inanırsak. Rünü de aslında benim şey almam lazım. Rünüm yok. Çok pahalı o can rünleri kardeş. Ama fark ettiyseniz ölmüyoruz. seksen altı farmda ilerliyorum. Oyundaki en fazla farm bende gerçekten. Hiçbir şey yapmadım. Jungle mı dönüyorum? Sen bana vurunca canın gidiyor. Gel gel gel. iki K iki nokta seksen yedi canım var. iki nokta seksen dört oldu. Garip. Bence bu altı level arttıkça bunun bence aldığımız can da artacak. Ne oluyor orada? Sen direkt mi alıyorsun çocuk? Vuruyor bayağı. Ne yapıyorsun oğlum? Güzel. Güzel. Drake'cimizi alalım. Ölürse artık bu Drake. Vur aslanım vur vur. Yediğimiz Master Yi'nin tatlılığı o. Çüş abi hayvansı hasar bırakıyor ama var ya. Bu karakterin en zevkli yönü o. Bu hayvansı hasar bırakması. Adamın iki kat farmındayım anasını satayım. Ne kadar rahat dönüyor. otuz A P'm var arkadaşlar. Çok da fazla bir şey değil. Ben şuna biraz vurayım. Kurttan canımı alayım. iki nokta üç yüz altmış beş. Daha yolumuz çok var. on K'ya yüzde kaç kaldı? Sayın artık. Kenara bir alert koy ya Berkay. Hemen ben burada jungle'ımı hızlı hızlı döneyim tabi. Bu altıda altı ol. Ben bir level on bir olunca bir göreyim bakayım ya. Ne olacak merak ediyorum. Artacaktır herhalde bu can. Bu can artması lazım. Bitti mi bu item? Az kaldı. Bunu da bitireceğiz şimdi. Bak seksendi. Ne olacak bakalım. yüz yirmi yük başına can. Canım artacak o zaman şu an. Oo arttı canım. Vay. Ultimde kaç can daha alabiliyorum? dört yüz yetmiş beş artı yüz otuz yedi artı altı yüz can da öldürebiliyorum kendini. Adam korkuyor benden ya. Ben buradan hemen bir minyon yiyeyim abi. Hop. üç K. Abi bizimkileri de açık ara fark dövüyor ya.
Böyle bir takıma da hiç denk gelmedim yani. Kardeş bu Cho'gath Jungle gerçekten pislikmiş ha bu arada. Yani bu böyle bir durumda bir de bu stacklerin azalmaması. Bak silence'ı var zaten karakterin. C C olarak çok e, güzel bir karakter. Bir de baksana çok hızlı dönüyorsunuz jungle'ı. Bu bana vursa bile bir şey olmaz yani. Vur bana. Vur. Al şunu dur. Onu alamayacaksın. Al havaya uç. Adamsın. Uçacaksın öyle. Ben hemen hemen jungle'ımızı dönmeye devam. Oğlum beş versus dört oynuyorsunuz ya. Birkaç bir sadece try'a kafa attım herhalde. Du, du, Türkiye Secret bro. Kili korudum dostum. Gerçekten kili korudum. Kaçma şansı çok yüksekti o adamın. Bak bak kule vuruyor bana hiçbir şey olmuyor. Neden satıyorsun? Ben mi satıyorum? Oğlum lan hepinizin iki kat. Ha aferin adamım. Adamsın Morgana. üç buçuk K para. Hemen bakalım canımız kaç olacak. Bundan sonra direkt Warmog'a gideceğim ya. dört K. Hmm, isterik daha bak. Zaten altı itemden bir K bir K bir K can alsam altı K can. Benim bu siteyi abi rahat. Oyun çok uzayacak. Cooldown lazım bana. Abi try hard oynamayın. on K can yapmam lazım. Muhteşem bir hasar. Abi bizim adamlar ölmeye başladı. Nice. Sanki gelin Faker gibi oynayın dedim. İstesem böyle oynamıyorsunuz anasını satayım. Kendi takım arkadaşım ölmesini istiyorum ya resmen. E'yi, biz E'yi niye fulllemiyoruz? E'yi fulllemeniz lazım arkadaşlar. Ben yanlış yapıyorum bu arada. Baksana abi kaç vuruyor. Baya baya vuruyorum yani. Bakayım bu kaç oldu? altıya altı oldu. Ben şimdi bir daha yediğimde büyüyecek mi bakalım? Yo olmuyor. O zaman benim ne yemem lazım? Adam mı yemem lazım benim? Neye göre kime göre? Drake mi yemem lazım? Ejderha yediğimde herhalde olur. Destansı can canavardan mı? Destansı minyon ve destansı olmayan canavarların toplamda altı yük kazanılabilir diyor. Ölmem ölmem. Oğlum ne vuruyorum be? Baba baba. Baba nasıl vuruyorum kardeş? Yok böyle bir şey ya. Benim Drake yemem lazım. Drake. Bana Drake verin. Hemen alayım seni abi. Güzel vuruyorum. Bak bak. Canım azalmıyor bile ya. Biraz daha senin boyuna geleceğim kardeş. Bana çekme, bana çekme. Dur. Şu Drake'i alayım. Salın beni. Ne oluyor abi o midde? Hop. Büyüdük. Tamamdır. Drake'imizi aldık, büyüdük. Şimdi Warmog'u biter. Warmog bitince kaç K canımız olacak bakalım. dört nokta altı K can oldu. Şunu cooldown botu bitireyim bence ben ya. Ne olur ne olmaz cooldown botu bitsin üstümde. Şu maviyi de alayım. Şimdi ben Drake haricinde adam da yemem lazım. Geliyorum bir de adam yiyeyim. Of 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 kardeş ne vurdum be. Kaçaman kurtulaman Kıbrıs çok atından. Abi zaten benden istese de farm alamıyorlar ki bunlar. Baksana ne, nasıl bir hasar atıyorum. Şimdi hazmediten destansı canavar. Bu destansı canavara giriyor mu? Bu mu? Bu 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 ona ulti lazım. beş K can. Azı gitti çok aldı. Bir böyle daha kasmam lazım. Baksana canım gitmiyor arkadaş. Fazla vuruyorum ha. Gerçekten çok fazla vuruyorum. İyi bir K canda yiyeyim seni.
Oo, baba büyüdü. Hazmedilen destansı canavar. Baron hazmedilen destansı canavar. O zaman bu destansı, bu da bu, bu değil mi ya? Bunu bir daha yemem lazım benim. Ya ben bunu demeyecek yedim. Artmadı bir şey. Ejderhayı ben demeyecek yemedim mi? Niye ejderha yazmadı? Tüketilen ejderha yazıyormuş. Bakayım ulti kaç oluyor? beş nokta altı K can. Abi çok az. Benim bunu otuz tek falan yapmam lazım. Minimum. bin dört yüz kırk can alıyorum şu an onlardan. Rünlerle de girseydim şu an benim yedi K canım rahat vardı. O rünleri de girseydim. O rünler bende olsaydı ama yapacak bir şey yok. Baron'la bizim adamlarla oynarsam baron, baron almış şekilde olmaz. Belki bu azmet, bu belki destansı canavardır lan bu. Dur bakayım bir. Ölme ölme ölme. Aa değil bu. Ha abi oyunu oyunu unutmuşum gerçekten. Adam mı yemem lazım benim ikide bir yani şimdi? Bu mudur arkadaş? Birazdan adam yiyeceğim o zaman. Ne alabilirim? beş yüz can. Can. Candan en fazla veren beş yüz, üç yüz, yedi yüz. Wow. Wow. Yok mu arttıran? Arttıran. Satıyorum. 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 dört yüz elli can dedi. beş yüz dedi. Donmuş balyoz. Donmuş balyoz bu maçı kazanıyor. Donmuş balyoz. İtemimizi hemen alalım. Serak kaç veriyordu? Tamam, donmuş balyozumuzu da alalım. Tank itrası zaten dönmemiz için alınan bir şey. dört yüz elli can işimize yarıyor yani. O vuruyor. Hem, hem donmuş balyoz da bizim işimize yarar. Slowlaya slowlaya döverik adam. altı nokta iki K. altı nokta iki K. Az kaldı. Geliyorum, dur adamı yemem lazım. Kaç vuruyor şu an ulti? Uuu, bir K vuruyor ultim. bir K. Fark etmiyor yani. Dur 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 dur. Şunu tuttursam yeter. Yedim mi? Baba! Ne vurdum be. Tamam tamam, ben geri dönebilirim. Amacıma ulaştım. Abi şu tipe bakar mısın? Abi surrender vermeyin. Abi baksana nasıl üf üf yedi yüz yedi ultim. Ultim inanılmaz vurdu ya demin. Ben demek biraz daha biraz daha yaparsam birazdan teklerim ben ultimde. Çıkın abi çıkın çıkın, dalga mı geçersiniz? Çıkın. Hayır. Ben on K yaparım aslında. İki tane daha var on K alsam bir K bir K dokuz K canım olacak. Please come on. Drake'i yemem lazım benim gidip hemen. Oğlum çıkan Drake'lere daha Drake hemen gidip oyunu bitirelim gibisinden verilmiş Drake mi olur abi ya? Abi ben bunlarla kapışayım mı? Kapışıyorum lan. Yiyeyim artık seni. Vay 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 vay, tek attım. Kalk havaya. Vura vura keser miyim lan seni öyle? Şaka yapan. O ne? Bak bak. Bu adam beni kesemez. Oğlum ben ölmem ölmem. Ona git. Ölmem ben. Beni geç. Sizin yüzünüzden. Abi. Abi lütfen. Bitirme. Abi can alışa bak. Can alışa bak. Böyle bir can alış mı var? Drake'e vurayım da açılır zaten bu dakikaya da. Dur. Hayır. Bitirme.
Dalga mı geçen? Hayır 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 lütfen. Bu oyun şakası olmaz. Ben böyle... Lan oğlum ne demek şakası olmaz? Benim adım şaka yapan. Ben K F C Eatbox. Lütfen bu oyunu bitirmeyin. Her türlü bizde on K can kasıyorum. Ya karşı taraf bir şey yapın artık ya. Taliyah bari sen geri dön. Sen seçilmiş adamsın. Sen beni tanıyorsun. Gitme. Video gider yoksa. Abi sekiz nokta iki K. Come on bitches. Come on come on come on. Please. Her türlü bizde zaten. Abi takımı böyle ikna etmek var mı ya? Baronu alıp bitirmeyin ama. Baronu yiyeceğim. Barona bir buçuk K vuruyorum değil mi? Lan baronu yiyecektim. Bu da olur. Abi niye niye ultini açtın ki? Baronu yiyecektim. Lan yedirmediniz baronu. Aku. Abi baronu yedirmediler ya. Dur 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 dur. Lan ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Gelin bana, gelin bir. Tamam, beni kesmeye çalışın. Tamam, ben adamı yediğime göre tamam, sıkıntı yok. Adamı yedim, stack'im gitmedi. Güzel. Adam ultiyle yedim değil mi? sekiz nokta dört K. Tamamdır. iki saatte <laughs> uğraştılar beni kesmek için. Ultim var ya şu an bir buçuk K vuruyor. Akali'ye bak bak. Oğlum neyin kafasını yaşıyorsun lan? Braveheart doksan yedi oğlum, senin yarın okulun yok mu lan? Yürü git lan yat uyu. Abi salmıyorlar. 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 Gerçekten şu bu idi yapmamı on K can yapmamı sal. Abi dokuz K can. dokuz K. Bu oyunu kaybetmek gibi bir şansımız yok. İmkansız. Olamaz, öyle bir ihtimal yok yani. Benim ama benim dur dokuz nokta dört K can. Aga aga aga. Şu varmokları yan yana koyayım da yeşil build olsun. Dur el. Oha. Düz vuruş bir nokta altı K vurdu. Lan ben tek atacağım. Dur. on K oluyor. Az dayanın. Nice. Yedim Drake'i de. Aman Allah'ım. Abi dokuz nokta altı K can. Hemen base atalım. Hadi hadi elixir alırsam. Elixir can vermiyor muydu? Şurada bir eliksirimiz vardı. üç yüz can. üç dakikalığına adam olacağız. on K canlı cho'gath. on K can. on K. Neyse Saken'i ben böyle çok oyun kaybettim sizin yüzünüzden. Yıldız yıldız bronza düşeceğim ya. Bronz iyi misin oğlum? Ulan inşallah gerçektir diyor. Yoksa ki iyi küfür yedi diyor. on K can abim. on K. on birde yaparım da siz izin vermiyorsunuz. Abi the Godzilla man. Godzilla is real man. Come on boys. Come on boys. Ultim kaç vuruyor şu an? Abi ultiyle, tek ultiyle adam alırım büyük ihtimalle.
Baksana bana kaç kişi giriyor. <laughs> Oho, havada yedim, havada yedim. Try, try'a tek attım. Aga, aga, aga. <laughs> Kaç K can? on K. My life be like ooh, yeah. Ölmüyorum, ölmüyorum. Aslında ölüyorum ama ölmüyorum. Aslında ben bunlara bir tane şu şu itemi satıp ama işte onu birazdan halledeceğim. Birazcık ultiyle canımı toplayayım. Şu itemi satıp bunlara bir ölü adamın zırhı kassam biter bu karşısı var ya. Lan kes sesini low. Adamlar kasıyor oğlum. Çünkü canın boş, zırhın yok. on K hasar atana kadar toplarsınız zaten. Nereye lan? Nereye oğlum? Kim benim kim benim şeyimi çalacak? Baksana abi, çizikler gözükmüyor gözükmüyor. yüz yetmiş üç can çekiyoruz. Dur bir kişiyi daha yerim ben bence. Kaç vuracağım? Ultimle tek atabilecek miyim? Eğri onu merak ediyorum. Direkt full candayken. O yüzden biraz daha oyalanalım. Xayah'ın doğmasına çok var. Xayah... Abi siz niye videoya uygun hareketler etmiyorsunuz ya? Ya illa beş tane arkadaşımı alıp gideyim, anlamadım ki. Öyle yapınca da benim arkadaşım oyun kaybediyorum. Sen öl ya. Alın. Tamam hadi seni de keseyim. Dur yardım ettim hadi size. Hadi bak yeter bu size bu yardım. Oğlum Ekko mükemmel. Mükemmel bir oyun Ekko. Ekko mükemmel. Gel try tut şunları. Try tut. Xayah doğana kadar tut. Xayah gir. Gir abi onlara. Ben ellemiyorum. Şuna tek atabilecek miyim? Baksana kule bana nasıl vuruyor. Aga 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 aga. Çık çık çık. Çık çık. Hadi be. Hadi. Hmm, my life be like ooh, <laughs> biz de var ya. <laughs> Biz de ölmedim. Ölmedim. Resmen adamın dokuz saniyesi varken girdim ve ölmedim ya. Attığım hasarı, attığım hasarı görebilir miyim? Vurmuşum. Bak oyunda hiç yoktum. otuz beş K hasar vurmuşum. on K'nın üstünde on buçuk K ve daha da ilerleyen bir can yaptık. Eğer arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğeni atmayı unutmayın. Ve bu tarz değişik boyutları, değişik şeyleri görmek istiyorsanız e, yorumlarda lütfen belirtin. Beğenileriniz dediğim gibi bizim için çok önemli. E, açıklama kısmında sosyal medya hesaplarıma falan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.